Oturma grubu alacağım ya. Borca gireceğim.
Konuşturma beni şimdi.
Konuşsana, ne alaka?
<laughs> Borcun olur tabii. Yani dur yazayım.
Salak niye bakıyorsun bana?
<laughs> Ne bileyim.
Ne oldu? Kim arıyor?
Allah Allah.
Kim arıyor?
Değişik numaralar işte. Ha dur.
Seni de mi rahatsız ediyorlar?
Bunu değiştirmemiz lazım değil mi? Normal hediyeli mi şu an? Heh.
Seni rahatsız mı ediyorlar?
<laughs> Donuyor. Bende mi donuyor?
Ben donuyor muyum?
Birazcık.
Seni rahatsız mı ediyorlar?
Beni de rahatsız ediyorlar.
Bekle.
Veys'i teşekkür ederim. Dur şimdi ceza ne canlar? Ha? Bir dakika özel hediyeli mi yaptı ya? Ha?
Alo. Abi
Veysi Temel teşekkür ederim. Cezalı cezalı çift çift çift.
ya ya. Sana zahmet. Sana WhatsApp'tan bir mesaj atacağım. Ona bir baksana ya. Tamam. Tamam baba. Böyle bir rahatsız eden tayfa var. Onları bir çökertin abi. Üstüne çökertin. He paramparçık edin bana fotoğraf atın. Ben de onlara biraz güleyim. Ya da beni görüntülü arayın o ara. Tamam baba. Hadi öptüm. Çok sağ ol eyvallah. Gökçe ne oluyor?
Canlar yayın donuyor. Harbi tadı kaçıyor ya. Yayın bitsin.
Yediler bizi. Mika. Bu ne?
Yani arıyorlar da. Ha bu özel hediye. Elif teşekkür ederim.
Mika kim? Mika kim?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum.
Niye Çetin Mika diyor?
Bilmiyorum. Dona dona geçti 1,5 dakika. 3,5 dakika kaldı.
Sen donuyor musun hala?
Yok şu an iyi.
E niye böcürleniyor?
<laughs> Ne? Çift tık.
Yani şey oluyor, rahatsız oluyor.
Çift tık çift tık çift tık. Hadi.
Aa ben chat'i şu an hiç anlamıyorum. Neyse ben keyfime bakayım. Chat yine karışıyor, bir şeyler oluyor. Ben biraz keyfime bakayım. Neyini oynuyoruz bu arada?
De arıyorlar ne yapayım bilmiyorum söyle.
Hala arıyorlar mı?
Hı hı. 64'ü hemen açabilir miyiz? Hemen. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı.
Bana niye adam diyorlar? Niye böyle yazıyorsunuz? Oğlum ne oluyor lan?
64 çok hızlı canlar. Tinkerbell hoş geldin.
Allah Allah. Bu chat'i anlıyor musunuz ya? Chat tanıyorum.
64 açabilir miyiz? Çok çabuk, çok çabuk.
Hadi 64 gül, 64 gül.
64 kişi.
64 gül. <clears throat> 64 gün. Saat 2:20 geçiyor. Tüh. Ne yapıyorsunuz abi?
Açamadık yok. Hoş geldin Murat. Ne yazıyorlar?
Oğlum adam yazıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Bana niye adam yazıyorsunuz oğlum? Kim lan benim yayını izliyor, sen mi?
Yayınım donuyor canım benim. Bütün tadı kaçıyor.
Gökçe git yayın.